Depremi hissetmedim.
Peki önleminiz var mı? Hani ilk yardım çantasıdır, deprem çantasıdır gibi.
Maalesef. Yok.
Peki hangi önlemleri almalıyız? Deprem anında? Ne yapmalıyız?
Afet bölgesi toplanma yerinizi biliyor musunuz?
Okulların önü.
Vallahi bugünkü depremi biraz hissettik. Biraz sallantı oldu. Ama daha çok galiba İstanbul kesimlerinde gerçekleşiyor.
Simav üzerinde oldu deprem.
Efendim?
Simav'da oldu.
Simav'da oldu. Yani her yeri etkiliyor yavaş yavaş da. Celal Şengör de söylemişti zaten birkaç yıl öncesine kadar. Muhtemelen haberlerden de duyduğumuz kadarlarıyla insanlar şehri biraz biraz terk etmeye başlamışlar. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Evet, hissettik. İş yerindeydik zaten. Bayağı bir sallantı oldu. Bu dönemde de oluyor. Geçen hafta da olmuştu. Allah korusun memleketimizi ya.
Bulunduğunuz bölgede deprem çantası bulunduruyor musunuz?
Evet, deprem çantamız var. Onda
Hissettim yani, uyanıktım o zaman, sandalyede oturuyordum. Sandalyenin hafif titreştiğini fark ettim. O zaman deprem oluyor dedim, kesin dedim. Ama yani bir iş, panik falan yoktu yani, etrafta da yoktu. Herkes çok hafif hissedildi orada.
Peki ilk ne yaptınız deprem anında?
Bir şey yapmadım, hiç olduğum gibi oturdum.
Hissettiniz mi?
Hissettik. Bir de bebeğim var benim zaten. Bebeğim ağlayınca zaten bir şeyler oldu. Lambaya baktım. Baktım deprem olmuş zaten. Allah.
İlk ne yaptınız?
İlk bebeğimi alıp dışarı çıktım direkt zaten. Komşulara şey yaptım, haber verdim. Allah'tan yardım dedik sonra zaten. Başka bir şey yapmadım.
Ben normalde Adapazarlıyım. Dün de zaten Adapazarı'ndaki öğlen 12'de olan depremi şiddetiyle zaten hissettik ki bayağı bir salladı. Bugün de buraya biz iş için geldik. Otelde kalıyoruz şurada ileride. 7 katlı bir otel. Sabah işte 7 ile buçuk arası zaten depremin sallantısına uyandım. Arkadaşlarımız pek bir şey olmadığını zannediyorlar ama bayağı bir sallandırdı bizi. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Diyecek bir şey yok. Yani şimdi bizim gittiğimiz aslında şu otel denetlemeleri çok önemli. Öncelikle buna değinmek istiyorum. Biz otelde her ay geliyoruz buraya ve otelle geldiğimizde aslında gelen kişileri tanıtması lazım. İşte çıkışımız bu tarafta veya işte yangın tüplerimiz buradadır veya işte herhangi bir yaralanmada eczacı dolabımız şuradadır gibi.
Gerçekten hissettik ama daha kötüsü işte daha kötüsünü beklemek aslında. Buna tamamen hazırlıksız yakalanıyoruz. Allah sonumuzu hayır etsin inşallah. Vallahi ilk anda zaten panikliyor herkes. Bunun için çok da eğitimli bir millet değiliz açıkçası. Tabii mümkün olunca eğilmemiz lazım.
Sabah deprem oldu biliyorsun. Hissettin mi?
Evet, hissetmedim, duydum sadece. Ama şehir dışından arayanlar oldu. Onlar bile Balıkesir'de hissedilmiş yani. Ben herhalde hareket halindeydim, hissetmedim.
Evimizde çanta bulunduruyor muyuz, deprem çantası?
Vallahi elektrik, el feneri falan bulunduruyoruz ama öyle teşkilatlı bir şey ne yazık ki yapmıyoruz. Bizim maalesef kültürümüze bu tür şeyler yerleşmedi biliyorsunuz.
Evet, bulunduruyorum. Zaten kedimle yaşıyorum. Özellikle kedimin eşyalarını bulunduruyorum. Kendimden ziyade. İşte mamasıdır vesaire. Hayvanlar açısından da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Böyle.
Evet, biraz hissettim. Deprem kötü. İnşallah bundan sonra olmaz. Ne diyelim? Allah kimse